Nasıl eldiven aqualar? Tam professional lan.
Evet, başlıyoruz.
Bacanağım ya bizi hiç çekmiyor var ya. Vuracağım götünü. Bacanak şimdi hangi taraftan alınıyor?
Her yerden, önümüzdeki her yerde bir şey var.
Peki nasıl takılma makılma olayı?
Şu diplerde dikkat et, ilerleri çok güzel. Takarsan senin suçun zaten.
Niye benim suçum senindir demedim ya. Aha.
Ha aldı, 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 aldı.
Aldı aldı.
Evet kardeşim, seni alıyorum şu anda. Renat kardeşim aldı bir tane. Hadi hayırlısı, sürü geldi büyük ihtimal. Kısa bir görüntü aldım kardeşim.
Tamam tamam.
Kendime geçiş yapıyorum çünkü
Ama büyük basmıyor daha.
basar birazdan, sana doğru yüzüyordur.
Evet.
Ha almadım, jig karışmış olabilir. Tekli mi attın? Hangi jig attın?
Hayır lan aldım aldım basıyor.
Tamam aldı mı? Çok iyi.
Of.
Hadi. Hadi.
Geldi.
Ha.
O bu ne lan?
Oo, bu balığı biliyor musun sen ne?
Hayır. Oğlum bu ne?
Oğlum buna ne videoya? Barbun, barbun.
Oğlum çok güzel balık.
Barbun bu. Biliyor musun sen bunu? Çok lezzetli. Öyle oluyor bacı. Ondan daha fazla büyümez bunlar.
Ya salacağım bir tane zaten. Nasip de öyle. Salacağım dedim saldım. Aldın mı görüntü?
Görüntü vardı.
Yüz lan ölme inşallah.
Çok zayıfladı lan. Çabuk cansızlanıyor. Pullar çabuk döküldü. Barbun mu diyorlar? Ne diyorlar o balığa? Ben bir tam anlayamadım.
Ulan fotoğraf çekecektim ya.
Geldiğimize değsin inşallah.
Ha aldı. Aldı. Çok güzel aldı. Oo. Hadi gel oğlum. Yakında aldı. Ne bu? Oo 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 kayalara girme, kayalara girme. Tral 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 tral. Girme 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 girme. Çok güzel aldı. Kayalara girme, kayalara. Oo kalamar. Oo peşindekini gördün mü? Kuzu palazı, kuzu palazı. Kuzu palazı. Çok güzel. Dur la dur. Ha. Evet, çok güzel bir kuzu palazı aldık. Muazzam. Görüntüde miyiz? Görüntüde miyiz? Evet, görüntüdeyiz. L R F ile güzel bir kuzu palazı aldım. Öpüyoruz. Baco bir fotoğraf alır mısın? Çok acil. Fotoğraf al, hayvanı geri salacağım. Geri bırakmak istiyorum. Çabuk ol. Teşekkür ederim. Renat Balıkçılığa teşekkür ederim. L R F ile de zevki çok farklı oluyormuş. Evet. Geri bırakıyoruz. Hadi git. Ha. Kayboldu bile. Peşinden geleni gördün mü? Ya, yapacak bir şey yok. Ha, aldım bak. Gördün mü?
Helal.
Bindi. Çok güzel bindi. O güzel basıyor. Bak o da taşa gidiyor. Böyle bu tarafa doğru asıl.
Nasıl bildi onu sonra deme. Bu gel kuzu palaz büyük ihtimal.
Bakacağız ne olduğuna. Of. Of.
Nasıl basıyor?
Of. Gel, neredesin gel.
Bak.
Burada burada geldi. Getirdim.
Getirdi.
Aha.
Nerede? Burada.
O kara tral mi bu?
Hayır, hayır.
Normal tral.
Nasıl?
Traller geldi, traller geldi.
Bak bak peşinde.
Arkasında.
Baco kaldırma öyle bak. İpinden tut. Dikkat et düşme.
Çok güzel bir tral aldık. Evet. Evet. Görüntüdeyiz. Normal tral. Evet aldım. Aldım. Evet Baco.
Helal.
Çok güzel bindi. Balıklar ileride, sürü girdi. Hadi Baco. Çalışalım arkadaşım. Evet arkadaşlar. Sabah suyunun bereketi. Tral. Aldım seni görüntüye. Görüntüdeyim. Geliyor mu?
Geliyor burada.
Geliyor mu? Hadi. Ha. Çok güzel vuruyor. Hadi. Hadi aslanım. Hadi kardeşim. Nerede?
Oğlum ha önümde.
Ha. Oo, dev tral, dev tral, dev tral. Oo, ananı.
Ay, işte bu.
Dev tral.
Eyvallah, bu zevk yaşat da yeter bana.
Dev tral.
Sağ olasın. Vallahi yeter. Almam şeyinde değil. Çok iyi düşerken aldı bak.
Çok güzeldi. Dev gibi, dev gibi.
Ben sana diyorum ya küçük sanayiyle geliyor. Ay tık tık ediyor diyor. Bir dakika bir dakika hemen telefona baksana bir saate.
Yazılı değil bu ya.
Büyük ihtimal her gün onar dakika ilerleyerek gideceğim.
İlk vuruş. yedi yirmi beş. Dünkü senin aldığın balık gibi bir şeydi bacı bu. Ben sana söyleyeyim.
Sağlam mı basıyordu?
Yok. Ha, ha bıraktı.
Tamam.
Bir daha peşinde.
Yavaş yavaş biraz aldı aslanım benim.
Ha aldım. Allah o güzel.
Yok.
Bak işte bu trale benziyor.
Bak biraz sağa döndür. Oltayı gidiyor taşla.
Tamam bacı gelsin gelsin gitsin taşa, sıkıntı yok. Ben onun işini becereceğim. Kalamam. Niye bu kadar açık ben anlamadım ki. Ha geldi.
Süpersin süper.
Taşları da görüyor ha sıkı.
Evet. Ha?
Bu ne lan? Ha tral.
Tral.
Bu tral zaten dünden anladım şeyden.
Çıkarabileceğiz.
İnşallah çıkartacağım.
O büyük tral ha.
Oh sıka.
Vah tamam tamam sıkıntı yok. Nasip. Devam ki.
<laughs> Güzel savaş. Oğlum şu kalama çok açık kalmış ya.
Dibimize gel. Evet.
Ah.
Oğlum sen önüne mi attın lan?
At önemli değil. Çok güzel bindi.
Hayır.
Normal korona
At üstüne ben aynen yirmi üstüne denesin. Belki çok, çok ileride bile.
İleride büyük balıklar var.
Helal helal helal. Hemen oraya, oradalar. Bacı kuzu palası olabilir. Dikkat et.
Tral. Taşı geçirsem
Arkada arkada sağ arkada. Uzakta aldın. Uzakta aldın hani?
videoda değil mi? Taşı geçirsem tamam.
Videoda videoda.
Taşta. Lütfen lütfen. Ha. Aa, kopartacağız.
Bırak sal sal bana diyorsun kendin. Bırak sal gitsin.
Ha geldi. Çıktı taşta. Tral.
Bırak.
Ve çok çıktı.
Getir bana doğru. Yüzdür oğlum.
Bekle. Arkasında bak bir tane daha var.
Kral değil gibi lan.
Tral.
Getir. Bana yaklaş.
Bekle. Bekle, gerek yok, gerek yok.
Bacı.
Oo, bu kara tral mi?
Değil. Çabuk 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 çabuk. Ha.
Tamam aldım. Çok güzel. Tral girdi. Çabuk at, çabuk at. Bir şu kara tral nasip olmadı. Çabuk at bacım.
Atıyor mu?
Taşın arkasına vurdu.
Ya oraya.
Evet. Balık bu. Yakından göstereyim. Bunlar böyle olur. Daha da büyükleri olur. Bunlarda limit yok.
Vay anasını satayım ya.
Kaç saat çeker baco?
Bayağı çeker. Kaydırdım ya. Nasıl sabitledim lan az önce?
Oo.
Görüntüdesin.
Aldım aldım aldım.
Görüntüdesin.
Çok güzel. Oo, çok güzel.
Tamam bekle. Bekle çekeyim seni güzelce.
Önümde hayvan.
Hadi. Oo güzel kalama alıyor.
Önümde geldi.
Devam devam. Devam. Bak taşa girecek. Taşa giriyor.
Hayır hayır önümde önümde. Sen hazır ol tamam mı almak için hayvanı?
Tamam. Oğlum ben nasıl alayım?
Çekebilir misin? Taşa gitme.
Bak taşa girecek.
Taşa gitme. Taşa gitme.
Baco biraz bas, biraz bas. Gördüm, gördüm, aynaladı.
Geldi geldi. Çevirdim.
Evet çevirdin, güzel. Bekle bekle bak oltama dikkat et, ben alacağım. Oltama dikkat et, ben alacağım. Yazılı o herhalde. Yo.
Bana doğru yüzdü.
Tamam.
Kara tral, kara tral.
Kara yok.
Kara tral.
Tamam. Bekle bekle ben alacağım. Sen, ben, ben alacağım, sen geri git.
Arkasında bir tane daha var.
Bana ver ilk şeyi.
Dur bacı. Tamam.
Baco şunu heh, süper.
Kara tral.
Süper.
Oh. Yok.
Adamım benim.
Kara tral mi?
Değil, karatral değil gibi ya.
Güzel bir şey aldık.
Güzel, hadi devam.
Önünde bacı.